Polisin cevabına bak be. Daha önce devasa köpeğin kolunu ısırdı sen miydin? Ve yabancı mısınız siz? Anlaşılmıyor. Sanki telefonumu bilmiyorlar. Hepsi biliyor. Ve Dur Yıldırım çalıştı, geri geldi aynı noktaya. Siz bu iblisi yok etmeyin var ya. Bu iblisi ve yardımcılarını. Sürekli cenaze arabaları. Komşunun önünden altı tane pislik kaldırdım şimdi. İhtiyara yine saldırıyorlar. Kedileri yine dayatılmış arkaya, kuşatmış kedi okkabazını. Aynı noktadan altı tane pislik, bakın arta kalanı da var. Adamı katledecekler hayvanlarla. Bu şeytan ve ordusu karısına yaptıkları gibi, bu üç komşuya yaptıkları gibi, şuraya yaptıkları gibi, bu sağlamda, ormana daire içinde teker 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 yok ederek bütün binayı ele geçiriyorlar. Özdemirlerle başladı. Ben bu şeyleri keşfedip yok etmeye çalışırken burada altı kat bok pat diye damladı, bu taşındı buraya be. Ve kendi anasıyla porno var. Sinek iblisi be.